Olay saat on beş sıralarında Pırpır Köyü yolu üzerinde meydana geldi. D yüz Karayolu'nun Pırpır Köyü istikametine gitmekte olan K L idaresindeki İSKİ'ye ait kamyon, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak devrildi.
Tam o zaman şey hareket var. Şeyde bu Pırpır köyünün şey, e, şey, şey var ya, oradan geçiyor.
Devrilen kamyonun şoför mahallinde mahsur kalan sürücüsünün sıkıştığı ihbarını alan Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri şoförü kurtarmak için olay yerine kısa sürede ulaşırken şoför jandarma ekiplerinin yardımıyla olduğu yerden çıkarıldı. Kamyon sürücüsü olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ambulansta yapılan ilk müdahalesinin ardından ciddi bir durumunun olmadığı anlaşılarak kaza alanında bırakıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.